Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hazır giyim ihracatı konusunda bilgi vermek istiyorum. Özellikle Avrupa Birliği'ne ihracatı konusunda bilgi vermek istiyorum. Avrupa Birliği'ne ihracatı aslında o kadar kolay ki buradan Adana'ya ürün göndermek kadar kolay. Özellikle hazır giyimde küçük partilerde ürün göndermek bu kadar kolay. Eğer tabii tır bazlı ürün gönderecekseniz özellikle bir gümrük müşaviriniz olması gerekiyor. O da kolay. İster sizde yoksa ben tanıdıkları var, yönlendirebilirim. Gerisi teferruat, işte belli şartları yerine getirmesi gerekiyor. Onlar problem değil. Yeter ki müşteriniz olsun, müşteri ürün almak istesin. Gümrük müşaviri hallediyor o işi. Şimdi gelelim, dedim ya Adana'dan, İstanbul'dan Adana'ya ürün göndermek kadar kolay dedim aslında. Özellikle hazır giyimde küçük partiler halinde gönder, yani 3000 dolarlık, 5000 dolarlık, 10.000 dolarlık kadar ürün göndermek istiyorsanız gerçekten de bu kadar kolay. Gümrük müşavirine gerek kalmayabiliyor. Evet, bu nasıl oluyor? Kısaca bundan bahsedeyim. Arkadaşlar, Avrupa Birliği ülkelerine, Fransa'ya, Almanya'ya, İtalya'ya, İspanya gibi ülkelere, Avrupa Birliği içerisinde olan ülkelere Türkiye'den direkt parsiyel taşımacılığı yapan kargo firmaları var. Yani siz sanki buradan Adana'ya gönderir gibi ürününüzün faturasını kestiniz kargo firmasına. Kargo firması kendisi ürünü tır halinde diyelim parsiyel olarak topluyor. Kendisi ihracatını yapıyor. Avrupa'daki müşterinizin kapı teslimin yapıyor. Yani Almanya'da, Fransa'da müşteriniz var diyelim. Direkt ofisine götürüp teslim ediyor. Nasıl Adana'ya gidip kargo şirketi teslim ediyorsa bu firmada, bu tür firmalarda, kargo firmaları da götürüp orada teslim ediyorlar. Yani sizin yeter ki elinize müşteri olsun, müşteri ürünleri almak istesin ve parasını göndersin. Önce parasını göndersin. Siz de ürünleri göndermeniz gerek kalsın. Çok basit. Faturasını bir şekilde kesiyorsunuz firmaya. Onlar da direkt gönderiyorlar. Hiç hani elinizi sabuna bir şey bulaştırmadan direkt göndermiş oluyorsunuz. Öyle söyleyeyim. O kadar kolay. Eğer hangi firmalar gönderiyor derseniz, eğer beni ararsanız ben size yardımcı olurum arkadaşlar. Ücretsiz danışmanlık verebilirim demiş hatırlarsınız. Bilgi birikim, bildiklerimi anlatabilirim. Çünkü biz bunu uzun yıllardan beri yapıyoruz. Yaptığımız bir iş. Şu anda fakat durdurdum bu işi. Kendim yapmayı bıraktım. Çünkü neden biliyorsunuz, bir Güney Kore firmasının Türkiye pazarının temsilciliğini aldığım için artık bu ürünlerin tanıtımını yapıyorum. Bu ürünlerin satışı konusunda ilgileniyorum. Bu Güney Kore firması ne tür ürünleri var? Diş macunu, diş fırçası, şampuanı, gıda takviyeleri, cilt bakım ürünleri, işte ne diyelim, bulaşık deterjanı, çamaşır deterjanı gibi kişisel ürünler var. Siz bu ürünleri benim çalıştığım firmanın online satış sitesinden sadece kendi bilginizi girip isim, soyisim, doğum tarihi gibi bilgileri girip kredi kartı sipariş verebiliyorsunuz. Siz bana destek olduğunuz sürece ben de size destek olabilirim. Bu konuda karşılıklı kazan kazan olmuş olur. Ayrıca Hatırlarsanız demiştim, hazır giyim konusunda eğer müşteriniz varsa ürünleri göndermek buradan Adana'ya, İstanbul'dan Adana'ya göndermek kadar kolay demiştim. Uzun yıllardan beri yaptığım yurt dışı çalışmalardan dolayı, yurt dışı pazarlama çalışmasından dolayı özellikle tekstille alakalı 10.000'den fazla müşteri potansiyelim var. Çocuk giyimde, bayan giyimde, erkek giyimde, işte çoraptır, takım elbise, kot pantolon, tişört gibi birçok ürün kategorisinde müşteri potansiyelim var. Bu müşterilerimize sizin ürünlerinizi direkt tanıtabiliriz arkadaşlar. O hazır müşteriye ulaşmış olursunuz. Hiç ekstra ücret istemeden, prim dahi almadan yeter ki siz de benim firmamın ürünlerinden kullanın. Onları tercih edin. O şekilde belli bir paslaşmaya gidebiliriz. Karşılıklı kazan kazan olmuş olur. Çünkü o müşteriler zaten sizi arıyorlar. Zaten Türkiye'de almak hatta bugün mesela bir görüştüm. Ben evet tekstil işini tekstilden prim kazanmayı bıraktım. Öyle söyleyeyim. Çünkü benim kendi YouTube kanalım var. Web sayfalarım var tekstil konusunda. Oradan müşteriler hala daha yazmaya devam ediyor. Bugün mesela biraz önce Peru'dan bir müşteri çarşamba günü geleceğim diyor. İşte abiye kıyafet almak istiyorum diyor. Ben de ona tanıdığım firmaların linkini attım. Ama diyelim siz olmuş olsanız, sizinle hadi abiye satıyorsanız eğer, üretiyorsanız sizinle tanıştırabilirim. Direkt numarası verebilirim. Hiç problem değil. Yeter ki karşılıklı kazan kazan olmuş olsun arkadaşlar. Dediğim gibi tekstil ihracatı Avrupa Birliği'ne yapmak çok kolay. Yeter ki müşteriniz olsun. Eğer müşteriniz yoksa müşteri konusunda zaten destek veriyoruz. Yeter ki arayın, görüşün. Benim numaram zaten alt kutuda olacak. Daha sonraki videolarda farklı ülkelere nasıl gönderiliyor kısaca ondan da bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi teşekkürler. Görüşmek üzere.